Değerli izleyenler, bugün 16 Ekim Dünya Gıda Günü. Dünya Gıda Günü nedeniyle Bandırma Ticaret Borsası Başkanı Sayın Halit Sezgin'le birlikteyiz. Halit Bey'le gıda konusunu konuşacağız. Borsanın çalışmaları hakkında yine bilgi isteyeceğiz. Başkanım merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Efendim bugün 16 Ekim Dünya Gıda Günü. Bu Dünya Gıda Günü ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Önce buradan başlamak isterim.
Evet. Dünya Gıda Günü 1945 yılında Birleşmiş Milletler'in Gıda ve Tarım Örgütü kuruluş tarihi aslında. Ve 75 yıl önce kurulmuş ve o yıldan beri de 16 Ekim Dünya Gıda Günü olarak kutlanmaya devam ediyor. Bu sene 75. Kuruluş yıl dönümü. Bu yılki Gıda Günü teması <clears throat> büyütelim, besleyelim, hep birlikte sürdürelim olarak belirlendi. Tabii geçtiğimiz süreç içerisinde de bilhassa pandeminin gıdaya aslında ne kadar önem vermemiz gerekliliği ortaya çıktı. Birçok şeyi erteleyebiliriz ama yemeden içmeden hayat devam etmiyor. Ve biz de Bandırma Ticaret Borsası olarak da bu konuda da önemli işlevi yerine getirdiğimizi söyleyebilirim.
Efendim, Güney Marmara, Bandırma tarım potansiyeli olarak nasıl bir bölge? Bir değerlendirme yapmanızı rica ediyorum.
Tabii tarım potansiyeli olarak hem önemli bir nokta hem aynı zamanda da tarım ticaretinin yapılması anlamında da önemli bir nokta. Bandırma bir liman kenti. Tabii tarım ürünlerinin hem ulaşması noktasında büyük bir avantaja da sahip. Biliyorsunuz ki en ucuz nakliye deniz yolu ve demir yolu. Bunlar Bandırma'da her ikisi de mevcut zaten. Bunlar Bandırma için hem üretim anlamında hem pazarlama noktası anlamında da büyük bir artı avantaj getiriyor. Bölgemizde genelde tarım ürünleri olarak hububat, yağlı tohumlar, işte zeytin, zeytinyağı, işte beyaz et, yumurta gibi ürünler ön planda şu anda görülmekte. Bunların birçoğu da bizim borsamız üyeleri tarafından pazarlanmakta. Ve Bandırma'nın ekonomisine ve bölgenin Güney Marmara'nın tamamına büyük bir ekonomik anlamda kazanç sağlamaktadırlar.
Efendim, ticaret borsası olarak satış salonuna sahipsiniz. Ender satış salonlarından biri.
Evet,
Buğday ve arpa hasadı tamamlandı. Ayçiçeği hasadı bitti.
tamamlandı.
Mısır devam ediyor.
Evet.
Bu hububat açısından bir değerlendirme yaparsanız nasıl bir sezon geçirdik, nasıl bir hasat dönemi geçirdik?
Evet. Bizim bölgemiz iklim olarak avantajlı bir sezon geçirdi diyebilirim. Bilhassa Türkiye'nin birçok noktasında hububatta maalesef verim konusunda sıkıntılar vardı. Bandırma ve yakın çevresi hem verim anlamında hem kalite anlamında Türkiye'nin bence en iyi bir bölgesiydi. Ki tarımın ve gıdanın ne kadar önem arz ettiğini de bu sene yaşadığımız az önce söylediğim için ve bölgenin çiftçisi ve aynı zamanda bu ticareti yapan borsamız üyeleri olumlu bir yıl geçirdi. Hem çiftçi kazandı hem borsamız üyeleri gerçek anlamda bir ticaretin burada oluşması tabii ki satış salonu faaliyetleri anlamında Türkiye'de maalesef istediğimiz seviyeye gelemedik. Ama Bandırma Ticaret Borsası gerçekten 1940 yılından beri 80 yıllık bir tecrübeye sahip ve bu anlamda da kültürünü en iyi şekilde yenileyerek devam eden bir borsa faaliyetleri içerisinde. Bunlar tabii hem üreticimize hem üyelerimize hem tabii ki bütün tüketicilere de gerçekten önemli hizmet yaptığını söyleyebilirim. Bu konuda da bizler yöneticiler olarak da tabii ki bu işleri yapmanın gururunu da yaşıyoruz açıkçası.
Başkanım, önceki yıllarda alternatif tarım programınız da vardı. Yeni ürünler üretmek yöremizde.
Evet.
Bu durum şu anda nedir durumdadır bu alternatif tarım çalışması?
Bilhassa soyayı tabii. Evet, Türkiye'nin maalesef belki de en ihtiyacı olan işte ham maddelerden bir tanesi soya fasulyesi.
Soya üzerinde.
İklim olarak aslında ülkemizin birçok noktasına yetişebilecek ki Bandırma bölgesinde de yetişebilecek bir ürün. Siz az önce mısırdan da bahsettiniz. Bandırma'nın bazı bölgelerinde işte sulamayla birlikte mısır da şu anda yetişmeye başladı ve yakın çevremizde bilhassa Karacabey bölgesinde, Manyas bölgesinde de mısır yetiştiriliyor ve şu anda da mısır hasadı devam ediyor ve borsamız satış salonunda da mısır da işlem görmeye başladı. Önümüzdeki yıllarda ben mısırın borsamız satış salonunda ve lisanslı depoda da iyi bir işlem kapasitesine ulaşacağını söyleyebilirim. Tabii ki gönül arz eder ki dışarıdan çok fazla ithal ettiğimiz soya fasulyesinin de hem bölgemizde hem yani ülkemizin değişik noktalarında yetiştirilmesi hem çiftçimizi açıkçası memnun edecektir. Çünkü Bu bir ihtiyaç, talep. Bazı ürünlerde de maalesef ihtiyaçtan fazlası üretildiği için de çiftçimizin mağduriyetlerini zaten sizler de basından takip ediyorsunuz. Bu anlamda da mağduriyet ortadan kalkmış olacak, ülkemizin de ihtiyacı karşılanmış olacak.
Efendim bu sulu tarım konusunda biraz yetersiziz değil mi?
Maalesef evet, tabii.
Ne yapılmalı? Göletler, şunlar bunlar yararlanamıyoruz bölgemizde değil mi?
Yani o konuda şimdi çalışmalar var açıkçası. Bilhassa işte toplulaştırma çalışmaları Bandırma'nın kırsal mahallelerinde de devam ediyor. Ve buna paralel olarak da sulama ile ilgili de çalışmalar devam ediyor. Ama tabii istediğimiz seviyeye geldi mi dersek istediğimiz seviyeye maalesef gelmedi. Bunların en kısa sürede bizim istediğimiz seviyeye gelmesi için tabii ki Devlet Su İşleri'nin bu konuda daha yani yeterli çalışmalar yapmasını isteriz, arzu ederiz. Suyla birlikte hem ürün çeşidi hem aynı zamanda da verim ve kalitesinde etkileyeceği bir gerçeği var. Bu aynı zamanda da ülkemizin kendi kendine yeter noktaya gelmesini, hatta ki dışarıda ihraç eden bir noktaya gelmesini isteriz, arzu ederiz.
Efendim lisanslı depoculuk ve ürün ihtisas borsacılığı üzerinde de çalışmalarınız var.
Evet.
Artık borsa olarak sürekli yenilikleri takip ediyorsunuz. Biz de çok iyi biliyoruz. Bu konuda da önemli gelişmeler kaydettiniz. Bilgi verir misiniz?
Evet. İşte geçtiğimiz hafta da lisanslı depoyla ilgili inşaat çalışmalarımız başladı. İnşallah yeni hasat dönemine yetiştireceğiz lisanslı depo çalışmalarını. Hem üreticilerimizin hem üyelerimizin hizmetine sunacağız inşallah. 57 bin ton civarında bir kapasitemiz olacak ilk projede. Devamında da bunu arttırmayı hedefliyoruz. Bandırma'nın ve bölgenin bu konuda gerçekten şu anda bir ihtiyacı ve talebi söz konusu. Geçtiğimiz günlerde zaten Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürümüzle de birlikteydik. Hem Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürlüğümüzün de ihtiyacı ve talebi var. Hem tabii üyelerimizin de, üreticilerimizin de ihtiyacı var. Bunu karşılayacağız. Modern bir tabii ki depo aynı zamanda da tarım ürünlerinin ticareti anlamında da ve bunun finans anlamında da birçok avantajları oluşacak. Bandırma'ya da bu ekonomik anlamda katkıyı önümüzdeki inşallah Mayıs ayında biz faaliyete geçirmiş olacağız.
Sayın Sezgin, Bandırma Ticaret Borsası Türkiye'nin en önemli borsalar arasında yer alıyor. Hatta başlarda.
Evet.
Orada tabii Güney Marmara bölgesinde bir ağabey konumundasınız. Diğer borsalarla ilişkileriniz nasıl? <laughs>
<laughs> Tabii diğer bütün borsalarla diyaloglarımız çok iyi seviyede. Yani bilhassa yakın çevremizdeki borsalarla çok çok daha iyi diyaloglarımız var. Onlarla devamlı irtibat halindeyiz. Hatta Şöyle de diyebilirim ki bizim bölgemizdeki Bandırma'nın işte ilçe sınırları içerisinde bulunan ve bizim borsamız üyesi olan kuruluşlar zaman zaman işte komşu ilçelerden ürün alıyorlar ve o ürünlerin tescilini biz devamlı o diğer borsalarla paylaşıyoruz. O konuda da gereken ben özeni gösterdiğimizi sizlere söyleyebilirim. Şu anda bizim iki tane kardeş borsamız var. Birisi Karacabey Ticaret Borsası ki bize herhalde tahminim bir 15-20 dakikalık mesafede. Yine bir tane daha var. Giresun Ticaret Borsası. O da çok uzak mesafede ve onların da ürünü fındık biliyorsunuz. Tarımsal ürünü. Onlarla da çok çok iyi bir diyalog içerisindeyiz. Bu diyaloğu da diğer borsalarla da açıkçası en iyi şekilde sürdürüyoruz ve sürdürmeye de devam edeceğiz.
Bu arada Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile çok güzel bir iletişimimiz var. Yıllardan beri siz de yönetimlerdesiniz. Nasıl değerlendiriyorsunuz birlikle, Türkiye Odalar Borsalar Birliği ile borsamızın ilişkilerini?
Evet. Evet. Valla
Onların gözünde de çok saygın bir borsa tabii ki.
evet, bu konuda gerçekten Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu ile diyalogumuz çok iyi durumda. Sağ olsun bize her zaman sahip çıkıyor. Gerçekten böyle bir başkanı yani değerlendirmek
Takdirle anmamak mümkün değil, değil mi?
takdir, evet, aynen o şekilde.
Evet.
Her türlü sorunlarımızda bizim ki hele bilhassa bu Covid-19 döneminde üyelerimizin ki Türkiye'deki bütün açıkçası iş dünyasının problemlerini çözme noktasında gece gündüz çalıştı. Bizlerden devamlı o konuda bilgiler aldı. Bizler de kendisine, Rıfat Başkanımıza gerçekten bu yaptıkları çalışmalardan dolayı teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Bizi eksik bırakmıyor, yalnız bırakmıyor.
Başkanım, Cumhurbaşkanımız pandemi döneminde şöyle bir cümle kurdu. Artık her karış toprağın ekili olması gerekiyor dedi.
Doğru.
Doğru değil mi? Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Ha, tabii yani biz zaten bunu bekliyorduk, istiyorduk. Bir karış toprak dahi boş kalmasın. Evet, ben bunu şahsen de Bandırma Ticaret Borsası Başkanı olarak da gerçekten olumlu buldum ve destekliyorum da. Hatta bunun açıkçası altının doldurulması gerekiyor. Çiftçimizin, üreticimizin kazanan bir durumda olması lazım ki işini sürdürebilsin.
Şu anda da çiftçilerimizin büyük bir çoğunluğu bu talepten dolayı da zaten iyi bir fiyat aldıklarını söyleyebilirim. Bazı tabii ürünlerde sıkıntılar olduğu bir gerçeği de var. İnşallah onlar da en kısa sürede çiftçimizin ve üreticimizin makul olduğu fiyatlar çerçevesinde değerlendirilir diye düşünüyorum. Çünkü gıdayı üretmek zorundayız. Bilhassa bu pandemide dışarıdan paran olsa bile alamayacağımızın bir gerçeğiyle karşılaştık. Gıdanın üretilmesi ne anlamda gerçekleşir? Üreticinin kazanmasıyla gerçekleşir. Üretici kazanırsa işini sürdürebilir. Ve bunu da biz bu pandemi döneminde daha iyi farkına vardık diye söyleyebilirim. Yani devletin de zaten temel görevlerinden bir tanesi insanların yeterli ve güvenli gıdaya erişimi sağlamaktır.
Sağlam.
Bu anlamda da tabii ki Cumhurbaşkanımızın o sözü doğru bir sözdür.
Efendim tabii ki çiftçinin bilinçli eğitim, üretim yapması için eğitimli olması gerekiyor. Bu konuda da çok önemli çalışmalar yapıyorsunuz, paneller düzenliyorsunuz değil mi?
Muhakkak. Evet.
Bunun da etkisi var herhalde bölgemiz çiftçisi
Evet. Ya tabii yani bu şey döneminde de zaten pandemi döneminde de açıkçası en az şu anda vakanın olduğu illerden bir tanesi ki bu konuda da Sağlık Bakanımız bunu eğitime bağladı.
bağlıyor.
Biz de Bandırma Ticaret Borsası olarak da açıkçası buradaki verim ve kalitenin artması, çiftçinin daha kazançlı hale gelmesi. Tabii ki bir kurum olarak yaptığımız çalışmaların muhakkak artısı, meyvesini alıyoruz. Ama burada çiftçimizin de eğitimli bir seviyeye gelmesi, kendisini geliştirmesi, her konuyla ilgili bilgi sahibi olması bu açıkçası çiftçimizin ve bölgedeki insanlarımızın tamamının bir artısı olarak değerlendirmek daha doğru olur.
Başkanım son olarak Bandırma'ya, Bandırma Ticaret Borsası üyelerine bir mesajınız olacak mı?
Evet, ben bilhassa bu Dünya Gıda Günü ile ilgili dünyada maalesef her 9 insandan birinin yetersiz beslendiği bir gerçeği var. Her yıl yaklaşık 600 milyon insan da güvenilir olmayan gıda tükettiği için hasta olmakta ve bunların da maalesef 420 bini de maalesef yaşamını yitirmekte. Bir de dünya kozmetik sektörünün de hacmi 200 milyar dolar olarak düşünüldüğünde de aynı zaman diliminde de Afrika'da da çocukların açlıktan ve 10 liralık ilaca ulaşamamaktan öldüğü bir gerçeği var.
Ben Bandırma Ticaret Borsası üyeleri ve bölgemizdeki üreticilerin gıda ve tarım konusunda ne kadar önemli bir görevi yaptıklarını biliyorum ve farkındayım. Bu konuda da kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Başkanım, biz de size çok teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdınız. Sağ olun. Değerli izleyenler, 16 Ekim Dünya Gıda Günü nedeniyle Bandırma Ticaret Borsası Başkanı Sayın Halit Sezgin'le birlikteydik. Bir başka gün, bir başka konuda buluşmak üzere. Hoşçakalın.